Ben hiç yaşamadığım şeyleri Aslı'da yaşadım.
Ya.
20, 26-27 yaşındayım. Evet doğru, ben hiç evlilik yaşamadım. Aslı bir evlilik yaşamıştı. Ben her şeye rağmen kabul ettim. Olur dedim. <coughs> Engeller de oldu, sorunlar da oldu. Kimileri girdi, kimileri çıktı olayların içine. Hani, ama her şeye rağmen de
Konuşsana bir tane, neden hep susuyorsun? Susmak neyi halleder? Neden anlatmıyorsun? Susmak neyi halleder? Neden anlatmıyorsun? Gizleme ne olursun, saklama hislerini. Sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi. Gizleme ne olursun, saklama hislerini. Sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi. Sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi.
Coşkun Yıldız, öyle bir şarkı seçtin ki şu an, öyle bir şarkı. İkisi de bunların birbirine aşık, ikisi de birbirinde kaldı. Bu kadar anlatır durumu yani. Bir şarkı bu kadar değil mi Uğur?
Biraz onur gurur yapıyorlar yalnız, evet. Şarkı çok güzel. Ama bu çocuklar bu gururlarını nasıl aşacaklar bilmiyorum.
Şarkı çok güzeldi ama ben aşık değilim, onu belirteyim. Aynen öyle.
Peki Aslı, Emrah bütün bu yaşananlar için senden özür dilese, tekrar şans istese ve biraz önce dedi ki genç bir delikanlı olarak ben dedi Aslı daha tecrübeli bir evlilik yaşamış, ben hiç evlenmedim ama dedi Aslı'yla unutulacak şeyler değil dedi yaşananlar.
Tabii ki değildi ya ben.
Bana samimi geldi bu söyledikleri, sana geldi mi?
Ben artık inanmıyorum ya. Gerçekten ne sözlerimde ne kendine güvenmiyorum. Evet, kolay şeyler yaşanmadı. Ben ailemi karşıma aldım. Rest çektim. Bütün akrabalarımı karşıma aldım. Hayır dedim, ben seviyorum. Sonuna kadar da arkasındayım dedim. Ve o böyle dediğim halde burada ben istemiyorum, işte sevmiyorum dedi. Defalarca söyledi. Gururumu incitti, onurumu incitti. Ben yine dedim, hani sessiz kaldım. Ama yok yani. Bu saatten sonra Emrah benim için...
Ya Seda abla ben sevmiyorum dedim ama sevmiyorum diyene kadar ben neler çektim burada ya. Ben burada hani bir hafta iki hafta sürdü, ben burada sevmiyorum diyemedim. Hani sevmiyorum dedi. Onu dedi bunu dedi diyorsun da sevmiyorum derken 2 hafta geçti. Diyemedim.
Ya işte.
Bir şey istesek, bunu reklam arası Uğur'la biz konuştuk.
Evet.
Bir kez daha şurada bir konuşun. Bunda bir şey olmaz ya, konuşun. Aslı sen çok sağlam bir kızsın. Bir dinle bakalım.
Ben yaptığım hatayı tekrar yapmak istemiyorum Seda Hanım. Hani ben ona güvendim, evet ona bir şans vermiştim dedim. Bir yola çıktık beraber. Gel bunu devam ettirelim dedim. Kabul etmedi. Ben buraya gelirken her şeyi bırakıp geride geldim. Çocuklarımı, yaşantımı, ailemi, onun için geldim. O kabul etmedi.
Ama Aslı bak olmuyor. O da birçok kişiyle görüştü, olmadı. Sen de kimseyle görüşmek istemedin. Belki hala öyle. E peki ikiniz de buradasınız ama kimse başka kimse olmuyor. E o zaman nedir peki? Yani bir şey var konuşmanız belki de anlaşmanız gereken.
Ben şeyi merak ettim.